Asya'nın büyücüleri, o gün geldi. Bizim için vakit savaş vaktidir.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videodan daha karşınızdayım. Bu videoyu böyle school'da falan başlattım çünkü her zamanki gibi adam temizlerken bir şey gördüm. Bu ne zaman geldi bir fikrim yok. Ama bir ara Godzilla için şey gelmişti. Bir yerde bir ayak izi vardı. Bu da yeni çıkacak Godzilla vs Wukong filminin böyle bir easter tag olabilir. Şurada adam vardı da yok herhalde. Bir easter tag gibi bir şey olabilir. Yani büyük ihtimal Godzilla'nın pençesi. Şöyle benim pençeme de bakın. Bakamıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Yine pençe izleri. Veya Wukong'un pençesi de olabilir. Wukong değildi. Kong, aklım LoL'e gitti. Kong'du büyük, büyük ihtimal ya. O oyunu falan vardı. Neyse arkadaşlar, buradan sonrası gameplay olacak. Yani ölmezsem. Öldüm. Dürbün olsaydı. Neyse arkadaşlar, göstermek istediğim buydu zaten. Ama bu gameplay'de olur mu? Gerçi onun için hiç çatışmalı yere falan atmadım. Direkt school'a gittim. Ben de öylesine geleyim dedim. Bir şey gördüm. Ya değişik gerçekten. Bunlar orada anlaşma falan yaptı bu şirketle. Ne bileyim. O beni rushlıyor sanıyorum. Ben bir rushlayayım hızlıca da ölürsem zaten. Şu ayak izine tekrar bakmak istiyorum. Şu adam yakın. Bana can ver. Ne oluyor lan?
Can ver. Can yoluna gittik. Neyse arkadaşlar, demek istediğim zaten bu kadardı. Aa, ben bunun arkadaşını bitirmişim. O olsun. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayınız. Eğer başka yerlerde varsa yorumlara yazınız, görüşürüz.